Kürtler ve Alevilerin devletle ilişkisi zoraki bir evliliği andırıyor. Sanki bu cumhuriyetin kurucu unsurları değillermiş gibi. Sanki nüfus içinde büyük bir kesim oluşturmuyorlarmış gibi. Sanki onlara hakkını vermek devletin görevi değil de iktidarın lütfuymuş gibi davranılıyor. Devlet işine geldiğinde sever gibi yapıyor, işine gelmediğinde öldüresiye dövüyor. Bir bakıyorsunuz başına Kürt ya da Alevi yazılı açılımlarla Diyarbakır'da ya da cemevlerinde poz veriyorlar. Bir bakıyorsunuz Kürt diye dilini konuşanı, Alevi diye hakkını isteyeni copluyorlar. A K P heyetinin H D P ziyareti üzerinden yürüyen tartışmalar bu ikiyüzlülüğün yansımaları. A K P kapatmaya çalıştığı partiye mecbur kalınca birden Şahin kostümünü çıkardı, güvercin kılığında H D P'nin kapısında gülücük dağıttı. Böylece bir yandan Kürtlere göz kırparken bir yandan da ortağı M H P'ye sana mecbur değilim mesajı verdi. Aynı saatlerde İçişleri Bakanı Soylu denge bozulmasın diye şahinlik görevini üstlenmiş, H D P'lileri darp edenleri tebrik ediyordu. Muhalefetse nihayet H D P'nin mecliste legal bir parti ve barış sürecinin kilidi olduğunun kabullenilmesine sevineceğine hani görüşülmezdi hesabı sormaya girişti. Oysa bu ziyaret vesilesiyle altılı masadaki H D P alerjisi bir nebze giderilebilir, H D P ile en azından sağlıklı bir diyalog kapısı aralanabilirdi. Önce devletin, sonra siyasi partilerin, önce Kürt sorunu, sonra H D P konusunda bir netliğe ihtiyacı var. Ortada bir Kürt sorunu görüyorlar mı, görmüyorlar mı? Bir elleriyle el sıkarken öbürüyle yumruk sıkmayı siyaset mi zannediyorlar? Çözümü kırk yıldır sonuç vermeyen baskı politikalarında mı görüyorlar, yoksa başka çözüm önerileri var mı? Bu çözümü Kürt nüfusunun ağırlıkla oy verdiği H D P'yi kapatarak, seçilmiş vekillerini, yöneticilerini, belediye başkanlarını tutuklayarak mı bulacaklarını sanıyorlar, yoksa samimi bir müzakereye açıklar mı? Kürtler hayatta A K P'ye oy vermez de hepinize lanet olsun deyip sandığı protesto ederse bunun ne sonuç doğuracağının farkındalar mı?